Malkoçoğlu, sen buraları avucunun içi kadar iyi bilirsin. Daha münasip bir geçit yok mu?
Birkaç yer daha var hünkârım. Ancak günlerdir yağan yağmur her yeri bataklığa çevirdi.
Hünkârım, size bahsettiğimiz Haseki. Kendisi köprüyle alakalı çalışıyormuş zaten. Bir haftaya yaparım diyor.
Mimarbaşı bir aydan evvel yapılması mümkün değil dedi. Sen neye güvenerek böyle konuşuyorsun?
Müsaade buyurursanız şeklen izah edeyim. Bu bizim nehrimiz olsun. Bu kazıkları da uçları sert zemine gelinceye dek çakmak lazım. İpleri de bağladıktan sonra akabinde köprüyü taşıyacak olan salları iplerle birbirine daha sıkı sıkıya kenetleyebiliriz. Bu sayede üzerinden Kaf Dağı'nı geçirseniz bile bir nebze sallanmaz.
Sana on gün mühlet. Eğer iddia ettiğin gibi köprüyü tamamlayıp ordunun karşı kıyıya intikalini sağlarsan gönlünden ne geçerse dile benden. Aksi halde alırım kelleni Ağırnaslı Sinan.